Şu insanlar ne biçim? Uymuyor bir saati bir saatine. Biraz önce güleç olan bir kişinin biraz sonra bakılmıyor yüzüne. Bir günde dört mevsim olur diyor Ozan. Ben bunu kişilerde denedim. Bazen insanca, mertçe, dönekçe yaşantıyı şu insanlarda öğrendim. Çıkarı için mi bütün bunlar? Yoksa Tanrı yasası böyle mi? Ben beni dinliyorum bu güzel insanlarla. Ben beni dinliyorum bu insanlarla. Eğer yaşantı eğilmek demekse ben ona yoğum. Küçülmek demekse ona da yoğum. Ozan böyle söylemiş. Ama biz o insanlar değiliz.